İkinci Lig Beyaz Grup'la sizlerle birlikteyiz. Forza ekranlarına hoş geldiniz. Sevgili hocam Uğur Balcıoğlu'yla İkinci Lig Beyaz Grubun yorumlarıyla başlıyoruz hocam. İkinci Lig Beyaz Grup'ta hemen hemen şampiyonun şampiyosu yazıldı sanki. Bir N'si kaldı.
Hı hı.
Pendikspor'u tebrik ediyorum. Bu haftada geçen haftanın e, o moral bozukluğu mu desem yoksa e, geçen haftanın telafisi mi desem. Galibiyet Akhisarspor sıfır.
Evet.
Pendik deplasmandan almış olduğu üç puanla hem camiasını hem taraftarını hem de e, oyuncuları sevindirdi bu hafta.
Hı hı.
Güzel bir galibiyet aldı. Evinde Isparta'ya mağlup olmuştu hocam geçen hafta Pendikspor. Bu hafta Akhisar deplasmanından üç puanla ayrılarak bunu da e, bertaraf etti. Amedspor'la oynayan Kırklareli dışında bu hafta tüm ekipler galibiyet yaşadı hocam. Playoff, e, playoff içerisinde bulunan takımlar. Puan farkını açmış olsa dahi üst üste iki yenilgi almış olsaydı Pendik inanılmaz bir şekilde motivasyonunu etkilerdi. Ama Akhisarspor belki şu an e, bir iki haftaya yakın rakipleriyle oynasa düşme hattından sıyrılabilirdi. E, özellikle bu e, son iki hafta zorlu bir fikstürden çıktı yeşil siyahlılar. Yani mağlubiyetler bir yerde zorlu fikstürün de etkisi oldu diyebiliriz.
Hı hı.
Maçın tek golü seksen dokuzda geldi hocam. Taha Balcı liglerin golcüsü.
Nefis bir gol.
Devre arasında Eyüpspor'dan gelmişti e, Pendik'e.
Hı hı.
altı maçta üç gollük çok süper bir e, performans sergiledi Taha. E, önümüzdeki iki hafta üst üste Pendik'te evinde oynayacak hocam.
Ya evet, e, her hafta söylüyoruz. Pendik için artık lig iyice kolaylaştı. Pendik takımı şampiyon diyebiliriz. E, ama e, şimdi iki hafta içeride oynayacak. E, bir tane de Tehir maçı var Buca'yla. E, o maçı zaten kazandı mı herhalde ligin puan olarak da belki de garantileyecek gibi duruyor herhalde.
Evet.
Ya büyük olasılıkla zaten e, Pendikspor için lig bitti.
Bitti.
Ama e, tabii ki oynanmadan da kazanılmıyor. E, en azından bunu bu hafta gösterdiler Akhisar'da. Akhisar için de gerçekten zor bir maçtı. Kazanması gerekiyor alt, alt sıralardan kurtulması için.
Evet.
E, çünkü o da kendini şu anda tehlikeyi hisseden takımlardan bir tanesi ki yoğun hissediyor. Pendik takımını galibiyetinden dolayı kutluyoruz. Çok da güzel bir gol oldu son dakikalarda. Nefis bir nefis bir gol oldu.
Taha'nın attığı gol. Evet.
Ee, yani çok bizi çok e, hayrete düşürecek bir skor değil.
Değil.
Normal beklenilen bir skor.
Beklenilen skor.
Sadece Akhisar için önemliydi. O da onu geçemediler.
Pendik takımını tekrardan tebrik ediyoruz. Akhisar'da da inşallah bundan sonraki maçlarda iyi sonuçlar alarak ligde tutunmayı bir an evvel başarır inşallah.
Pendik vitesi çok fazla yükseltmeden kendi ayarında gidiyor. Gerçi mağlup da olsa sonraki hafta telafi ediyor. Yani bir e, yola girmiş. O yolda da güzel bir şekilde giden bir Pendikspor var baktığımız zaman.
Hı hı. Evet.
Evet, Isparta hocam. Ispartaspor iki, Uşakspor bir.
Hı hı.
Evinde Uşak'ı mağlup eden Ispartaspor galibiyet serisini beş maça çıkardı. Sezonun en iyi sürecini yaşıyor Isparta. Gerçekten geçen hafta deplasmanda Pendik engelini geçmiş, aşmıştı. Güzel bir galibiyet almıştı Pendik deplasmanında.
Hı hı.
İkinci sıraya e, yükselmişti bu galibiyetle. Bu hafta da ligdeki yerini korudu. Yine güzel bir galibiyet. Uşakspor istikrarsız gidiyor hocam yalnız ya. İstikrar gerçekten istikrarı olmayan e, sonuçlar alıyor. Bu hafta kötü bir performans sergilediğini çok fazla düşünmüyorum. Yani e, Isparta önünde elinden geleni e, sahaya sürmeye çalışmasına rağmen ama gene de e, mağlup olmaktan kurtulamadı. E, hatta ortalamanın üstünde bir oyun sergiledi diyebilirim. Ama Isparta çok formunda, zorlu bir rakip. Önce evinde oynadığı e, karşılaşmalarda oyununu da toparladı. Isparta'ya karşı alınan bir mağlubiyet, ben olağan karşılıyorum Uşak'ın mağlubiyetini. Ama takımda maddi sıkıntılar olduğunu, e, transferleri istediği gibi yapamadığını, e, zaten stat'tan yana problemi yaşıyor. İyi bir statları yok e, baktığında. Uşak'ın düşecek bir takım olduğunu şahsen düşünmüyorum baktığın zaman. Ama e, bu tabloda çıkacak, yarışa devam edecek, yarışın içerisinde olacak bir görüntü de maalesef sergilemiyor hocam Uşak.
Yani şimdi Isparta takımı tebrik etmek lazım. Müthiş bir ivme yakaladılar. Hele ki geçen hafta grubun lideri, hatta şampiyonu diyebileceğimiz bir takımı hem de deplasmanda kendi evinde mağlup ederek gerçekten bütün ışıkları üzerine tuttular.
Evet. Tabii.
Gerçekten de şu anda ışıklarla beraber pırıl pırıl parlayan bir Ispartaspor var.
Evet.
Lige de ayrı bir zevk katıyor. E, Yani playoff'lara kalacağı büyük olasılıkla yani kesin gibi bir şey yüzde seksen kalacak. Belki de playoff'tan çıkarak Ispartaspor büyük bir sürprizi gerçekleştirip birinci ligde e, katılacak ekiplerden bir tanesi de olabilir.
Tabii.
Tabii ki bu tempoyu devam ettirirse. E, Uşakspor'a da aynı şeyi düşünüyorum. Ankara Demir gibi düşünüyorum. Bir türlü lige ısınamadılar. Lige bir konsantrasyon olamadılar.
Maalesef.
Bir devamlılık yakalayamadılar. Bu sene böyle geçti ama Uşakspor önümüzdeki senelerde şampiyon oynayacak bir hedef takım yapabileceğini düşünüyorum.
Evet, olabilir.
Öyle bir şehir. E, bu mağlubiyetten dolayı da Uşakspor'u yani dediğim gibi çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ama yine de rahat olması için son maçlarda daha özgüvenli olabilmesi için içerideki maçları kazanmalı ve alt sıradan bir an evvel kurtulması gerekiyor.
Evet.
Orayı rahat olması gerekiyor. Ispartaspor'da bu temposundan dolayı, ivmesinden dolayı da tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Özellikle bu haftaki galibiyet çok önemliydi onlar için ki Pendik galibiyetinin önemi daha da önemli bir vaziyete taşıdılar.
Daha da önem e, kaybetti dediği gibi hocam.
Evet.
Gollere bakacak olursak hocam Altar'dan, e, Altaran Hidayet e, oğlu on sekizde Isparta adına golü attı.
Hı hı. Hı
Mustafa Diler doksan artı iki. Mehmet Boztepe, Sakaryaspor'dan da e, tanıdığımız oyuncu ikinci golü attı e, ve Ispartaspor'un galibiyetini e, sağladı hocam.
Boztepe. Hı hı. Tanıdığımız bir oyuncu. Hı hı.
Mehmet Boztepe de benim beğendiğim bir oyuncudur Sakarya'da. Bucaspor, Eskişehirspor karşılaşmasına geçelim. Bucaspor üç hafta sonra üç golle güldü hocam. Eskişehir'le oynadığı karşılaşmada. Geçen hafta lig sıralamasındaki yeri Ispartaspor'a kaptırmıştı Buca. Bu hafta da bütün yakın rakiplerinin galibiyetler alması üzerine önemli bir üç puanı hanesine yazdı.
Hı hı.
Eskişehir iki haftadır güzel sonuçlar alıyordu ama maalesef Buca önünde varlık çok fazla gösteremedi. İki hafta evinde oynadı. Amedspor'u yenip Zonguldak Kömür'le berabere kaldı. En son zorlu Buca deplasmanından eli boş dönüyor. Bana göre normal bir sonuç. Buca e, gayet derli toplu bir futbol oynadı. üç tane golle de e, net bir skorla e, sahadan ayrıldı. Gollere de geldik.
Şimdi Buca takımı grupta kimle oynasa yenebilecek bir gücü ve potansiyeli var.
Buyurun. Gücü var.
Yani oyuncu yapısı da buna müsait. Her takımı yenebilir. O yüzden e, <clears throat> normal beklenen bir sonuçtu. Burada sadece Eskişehirspor'un bir sürpriz yapıp ligde kalabilmesi için çok önemli olan üç puanı alıp alamayacağına bakacaktık. Ama Bucaspor için geçen hafta da konuşmuştuk. İki haftadır berabere kalmasına rağmen çok pozisyona girdi. Oyun üstünlüğü elinde tuttuğunu, e, bu oyununu e, şampiyonluk için olmasa da playoff için değiştirmeli ve geliştirmeli e, demiştik.
Evet. Doğru.
Çünkü playoff'ta final maçları oynayacaklar. Oyuncuların hepsini hazır tutmalı demiştik.
Tabii.
Gayet aslında doğru yolda olduklarını, sadece çok gol kaçırdıklarını ama e, hem ekibin temposunun, oyun temposunun, mücadelesinin iyi olduğunu, e, bu skorda, bu skorda çok da normal bir skor zaten.
Evet. Eyvallah.
E, beklenilen bir skordu. E, rahatladıkça, skor anlamında rahatladıkça bence Bucaspor çok çok daha rahat oynayacaktır saha içerisinde. E, ligin hemen hemen pas yüzdesi en yüksek takımlarından bir tanesi, en üretken takımlarından bir tanesi. E, Bucaspor için normal bir galibiyet. E, yani kağıt üzerinde de zaten favori olduğu bir galibiyet. E, şu andaki amaçları, tek amaçları playoff. Yani geçen hafta da konuştuğumuzun aynısı.
Aynısı Buca iyi oynuyor, güzel gidiyor.
İyi oynuyorlar. Sadece sonuca vuramıyorlardı. İyi oynuyorlardı. E, bu da bu sene bu hafta da sonuca vurdular.
Evet.
Umarım e, yani ha, gördüğümüz kadroya biraz değişiklik olmuş.
Daha iyi olur.
Bu bence artı. Her hepsinin hazır olması çok artı. Oynaması artı.
Tabii.
Recep'le başlamış. Bu da bir artı.
Tabii ki.
Ee, yavaş yavaş bence diğer oyunculara da bir en azından bir doksan dakika ilk on bir başlatarak onların da hazır tutmasını sağlanabilir.
Tabii.
Çünkü playoff, yani büyük ölçüde playoff'u garantiledi gibi bir e, duruyor. Ama tabii ki e, yine de e, belli olmaz ama e, her oyuncuyu hazır tutması lazım. Playoff'ta kime ne ihtiyacın olacağını hiç belli değil ama çok çok doğru yolda iyi gidiyor, iyi oynuyor.
Belli olmaz. Bravo.
İyi de bir kadroları var zaten. Buca'yı tebrik ediyoruz. Eskişehir'e de inşallah, yani ne diyeyim, yani Eskişehir için söylenecek o kadar çok şey var ki muhteşem bir şehir, inanılmaz bir şehir. Yani Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi.
Her şey var.
Müthiş bir taraftar topluluğu var. Çok güzel bir tesisleri var. Mükemmel bir stadı var. Niye böyle oluyor? Neden böyle oluyor? Bir türlü çözemedik.
Hocam zamanında yapılan yanlışlar.
Şu transfer işlerini bir türlü çözemediler.
Hani bazen e, daha yukarıya çıkabilmek için, sıçrayabilmek için bazen bir adım aşağı inmek lazım.
Evet.
Umarım Eskişehir'de öyle olur. Daha iyi sıçrayabilmesi için bir adım aşağı inecek gibi duruyor.
Küllerinden doğar diyorsun yani.
Umarım bir adım aşağı indikten sonra bir anda tekrardan sıçrar. Çünkü Süper Lig Eskişehir'e çok yakışıyor.
Evet.
Ama yani şunu da belirteyim hemen son olarak. Her şey bitmiş değil. Eskişehirspor bir seri yakalarsa, şöyle üç maçlık bir seri yakalarsa hemen üst tarafı üst tarafı şey yapabilir.
Yok, Eskişehir için bence de bitmedi. Bence de
Suat Hoca orayı yani gerçek anlamda zor. Belki de zoru başarırlar. Umarım da başarırlar.
başarabilir.
Evet.
Başarabilir. Öyle bir ümitsizliğim benim de yok.
İnşallah.
İki haftadır da zaten puanlar alıyor. Üç haftadır hemen hemen.
İnşallah. Evet. Tabii bu şimdi Eskişehirspor e, galibiyeti Buca'nın e, hanesine üç puan olarak yazıldı ama bir anlam taşıması için önümüzdeki hafta çok önemli bir maç var.
Önümüzdeki hafta.
E, Karacabey Buca ile oynuyor.
Evet.
Müthiş bir maç.
Birbirine
Yani seyredilecek bir maç, onu söyleyeyim. Bilet alıp da seyredebileceğim maçlardan birisi olacak bir maç bu olacak.
gideceğim maç. Tabii tabii.
Ee, oradan da çok üç puanla dönerse Bucaspor hem playoff için çok rahatlamış olacak hem moral motivasyon olarak da üst düzeye çıkacak. Çok daha rahat oynamalarını sağlayacak oyuncuların. Ama tam tersi Karacabey için de e, kazandığında ligde kalması için büyük bir ivme yakalayacak. Büyük bir avantaj yakalayacak.
Çok zor maç hocam.
E, çok zor maç. Bence çok keyifli bir maç.
Keyifli tabii.
üç üç neticeye açık bir maç. E, yani o yüzden de bilet verip, para verip de bilet alacağım maç. Karacabey Buca.
Ben de katılıyorum. Seyircileri de o maçı davet ediyorum.
Evet.
Amedspor Kırklareli hocam. Amed üst üste ikinci galibiyetini aldı bu karşılaşmayla beraber. Bu hafta bu istatistiği en son e, ligin henüz dördüncü haftasında yakalamıştı. E, ikinci galibiyet güzel bir şey tabii ki.
Hı hı.
Sezon boyunca gerek kulüp içindeki sıkıntılar gerek e, sakatlıklar, cezalarla boğuştu. E, büyük e, kaosları yaşadı zaman zaman. Bu performansını zaman zaman sıkıntıya sokuyordu Amed. Yakın rakiplerinden üçer puan aldığı haftada bence gerçekten bir alt sıradaki rakibini yenerek altı puanlık bir galibiyete de bu arada imza atmış oldu. Ee, tebrik ediyorum Ahmet'i, taraftarını, camiasını. Ee, bu çıkışına devam ederse e, güzel günleri göreceğinden şüphem yok. İyi bir taraftar grubu, destekleyen bir taraftar grubu, iyi bir oyuncu e, kalibrasyonu var. O yüzden ben Ahmet'in kısa süre içerisinde daha iyi yerlerde olacağını düşünüyorum. Kırklareli'ye Kırklareli'ye de gelince hocam, bu karşılaşmaya kadar iyi bir gidişatları vardı. Üst üste iki galibiyet görmüş bir ekip. Aynı zamanda morali yüksek bir haldeydi. Olası bir galibiyetle dördüncü sıraya çıkacaktı. Playoff için de çok daha iddialı olacaktı. Ama zorlu uzak deplasmanlardan eli boş maalesef ayrıldı. Karşılaşmanın tek golü ikinci dakikada Mervan Çelik attı. Güzel bir e, oyuncu, beğendiğim bir oyuncu Mervan. İsminden de zaman zaman söz ettiren bir oyuncu. yirmi dördüncü dakikada ise Kırklareli'nin golcü orta sahası Furkan Fehmi Gümeş ikinci sarı karttan tecrübeli bir oyuncu. E, ikinci sarıyla da oyun dışı kaldı. Bence takımını da çok önemli bir dakikada yalnız bırakmış herhalde, değil mi hocam?
Kesinlikle. Şimdi şöyle, Amedspor'da hoca değişikliği çok çabuk etkisini gösterdi. İşin gerçeği bu. İki maçta biri Urfa gibi deplasman, bir de içeride Kırklareli gibi playoff'un içerisinde olan bir takımlı e, oynadığı iki müsabakadan da galibiyetle ayrıldı.
Evet.
E, Ahmet Hoca altı puan yazdı. Müthiş bir özgüven oldu takım için. Müthiş moral motivasyon oldu.
Tabii.
Hem Ahmet Hoca'nın ekibi için <clears throat> doğru tercih olduğunu gösterdi. Ona olan güven bir kat daha arttı. Hem de oyuncuların saha içerisindeki performansları bir kat daha yukarıya çıktı. altı puan onların önünü açtılar. Bence Amedspor'u ve Ahmet Hoca'yı tebrik ediyorum. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Güzel bir galibiyet evet, ama Kırklareli takımının yirmi dördüncü dakikada en önemli oyunculardan birinin Furkan'ın oyun dışı kalması o yaklaşık yetmiş beş, beş dakikada uzatma verse seksen.
Evet. Çok tecrübeli. seksen.
seksen dakikayı on kişiyle oynayan Kırklareli takımının o dakikadan sonra gol yememiş. Belki de e, pozisyonlar yakalamış. Sadece bir golle mağlup olması. Bu da e, Amedspor'un dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi. on kişilik takıma karşı seksen dakika yaklaşık oynayan bir takıma karşı e, bence daha goller bulması gerekiyordu.
Kolay değil tabii.
Maçı seyretmedik ama tabii galibiyet galibiyettir. Kırklareli takımı da playoff'un içerisindeydi. E, Kırklareli takımında üzen nokta herhalde e, Furkan'ın o dakikada kırmızı kart görerek e, oyuncular da bir kat daha efor sarf ettiler. İnanılmaz bir yorgun Kırklareli takımı ortaya çıktı. E, yani onlar telafi edeceklerine inanıyorum. Bu hafta içeride oynayacakları maçta telafi edeceğine inanıyorum. E, Ahmet de iyi bir tempo yakaladı. Bakalım bu hafta e, bu galibiyet e, Ahmet'i e, bu haftaki oynayacağı müsabaka için bakalım ne kadar motive etti, ne kadar özgüven verdi.
Maç müsabaka öncesi nasıl motive edecek göreceğiz.
Bakacağız, göreceğiz. Evet.
Teşekkür ederim hocam. bin dokuz yüz yirmi iki Konya sıfır, Ankara Demir iki hocam. Ankara Demir deplasmanda bin dokuz yüz yirmi iki Konya'yı yenerek e, hanesine üç puan yazdırdı. dört hafta sonunda da e, galibiyet elde etmeyi başardı. dört, e, dört haftadır da iki beraberlik, iki mağlubiyeti vardı.
Hı hı.
Galibiyet de onlara bir moral verdi. Konya ise on dokuzuncu haftada girdiği küme düşme potasına e, çap, çapa atmış oldu bir nevi. Ama ara ara beraberlikler alsa da e, on bir haftadır tek galibiyet göremiyor maalesef. Goller Serdar Eğilik penaltıdan attı. Serdar açılışı yaptı.
Hı hı.
Hasan Kaya yetmiş iki. E, ikinci sarıdan da Seydi e, Kayasoy ellide e, Konya adına ikinci sarıdan kırmızı kartla oyun dışında kaldı. E, karşılaşmada iki sıfırlık Ankara Demir'in net bir galibiyetiyle sona erdi hocam.
Konyaspor için de aynı söylemiştik. Çanlar çalıyor Konyaspor için. Gerçekten de e, kötü gidişe devam ediyorlar. Özellikle içeride kaybetmemen gerekiyor. E, bu mağlubiyet onlar için e, yani bayağı bir moral motivasyon olarak dibi gördüler. Artık bundan sonra çıkış yapmaları biraz zor gibi duruyor.
Evet.
E, tabii ne olacağı belli olmaz ama görüntü Konyaspor için pek iyi değil. İçler acısı. Yani sonuçta bayağı kötü gidiyorlar ve e, Yani ligin dibine yerleştiler.
Evet hocam.
İçeride oynuyorsun. Muhakkak yenmen gerekiyor. Kaldı ki Ankara Demir Lig'de bir türlü istikrar yakalayamamış bir takım. Üst üste galibiyet serisini yakalayamamış bir takım. Bu kadar iyi futbolculardan kurulu olmasına rağmen e, oyun temposunu da yakalayamamış bir takım. Yani en azından mağlup oluyor ama zevk veriyor, oynuyor.
Maalesef. Tabii.
Dedirtemeyen bir takım. Yani ligine, lige ısınamayan, Uşak gibi lige ısınamayan bir takımlardan bir tanesi.
Evet.
E, deplasmanda zor bir maçta galip gelmedi. Onlar için iyi oldu Ankara Demir için de. Belki biraz daha oyun salları biraz daha yükseğe çekecekler. Önümüzdeki haftalarda daha rahat oynamalarını sağlayacaklardır. Biraz daha özgüven olacaktır. Şimdi atılan gollere bakıyorum zaten. Biri Serdar Elik, ikisi Hasan Kaya. Hangi takımı yaparsan yap almak istediğin iki tane oyunculardan bir tanesi. Düşünün Ankara Demir takımını.
Tabii ya.
O yüzden iki tane çok klas kaliteli oyuncu. Sonuca gitmişler. Ankara Demir takımını tebrik ediyorum. Ama Konya takımı için de maalesef ki çanlar çalmaya başladı.
Evet hocam.
Hı hı.
Erzincanspor gerçekten net bir galibiyet aldı. üç birlik Nazilli Belediye karşılaşmasıyla birlikte üç haftalık özleminin ardından güzel bir galibiyet Erzincan için iyi oldu. İki mağlubiyet, bir tane beraberliği vardı Erzincanspor'un son haftalarda. Bu galibiyetle güzel bir çıkışa doğru gideceğini zannediyorum. Özellikle bir üst sıradaki rakibini yenmesi, Kırklareli, Kırşehir gibi ekiplerin puan kayıpları yapmasıyla birlikte playoff ile arası kapandı denilebilir. Attığı üç golü de altı dakika içinde buldu hocam. Bu da çok önemli bir e, e, bilgi.
Hı hı.
Ev sahibi ilk iki golün sahipleri tanıdık isimlerden. Üçüncü golü filelere gönderen Sefa Akgün orta saha sezonun ilk golü de atmış oldu Sefa.
İlk golünü atmış. Evet.
E, Nazilli Belediye'ye gelince hocam sezonun en puan kayıpları yaptığı dönemini geçiriyor Nazilli.
Hı hı.
E, pek iyi bir süreç geçirmiyor. Daha önce de böyle kurak dönemleri çok oldu Nazilli Spor'un. Ancak altı haftadır bir galibiyet al Nazilli yani artık yani iki mağlubiyet, dört beraberlik, biraz e, sahaya kendinizi verin.
Hı hı.
Daha bir e, motive olun.
Lig devam ediyor.
Lig devam ediyor. Bir anda böyle her şeyi e, bırakmak, e, elini tersiyle itmek olmuyor. Yani form tutun, kendinize daha iyi dikkat edin. İki mağlubiyet bir beraberlik hiç iyi bir e, durum değil. Kırklareli ile birlikte ligin en fazla beraberlik yaşayan ekibi Nazilli hocam. Gollere gelince Muhammed Demirci. Bravo Muhammed, gol atmaya devam ediyor. Attıkça da takımın puanları hanesine yazdırıyor. Muhammed Demirci'ye tebrikler. Ozan Papaker önemli isim. on sekizinci dakika. Sefa Akgün yirmi. Ömer Uzun da e, Nazilli adına seksen birinci dakikada e, gol perdelerini kapatan isim oldu hocam.
Muhammed'in nefis bir golü. Ozan'ın onunkinden daha da güzel golü. Ee, güzel iki tane golle başlamışlar. Hemen arkasından Sefa'yla da üç yapınca istedikleri skoru almışlar. Ee, daha sonra oyunu rolantiye almışlar görüntü bakımından.
Evet.
E, Nazilli takım için daha önce de konuşuyorduk zaten. Hani ligde bir türlü renk katamıyorlar. Yani bir oyunsal veyahut da ne bileyim ne çok iyi defans yapıyorlar ne çok iyi hücum yapıyorlar. Yani sanki bir şeyler eksik gibi devamlı sezon başından beri.
Yani ortada kalmış yani ne geride muvaffaklar ne ileride.
Evet. Yani bir oyun varyasyonlarının pek olmadığı, pek pastelinin olmadığı yani e, Çok fazla beraberlik alan, çok fazla futbol adına tat vermeyen e, bir takımdı.
Yaslanan takım hüviyetinde.
Ya yani evet, gol yemeyelim de böyle devam ettirelim diye bu zamana kadar gelen bir takım.
Gol yemeyelim. Bir tane atarsak işte galip gelelim.
Yani onların düşme korkusu fazla yok.
Yok.
Hissedeceklerini de düşünmüyorum.
Evet.
E, playoff da zaten olmayacak onlar için, öyle gözüküyor.
Orta sıralarda devam edecekler.
E, bu mağlubiyet umarım onlara bir ders olur. Önümüzdeki haftada kendi sahalarında hem iyi oyun, oyunsala iyi dökerler, hem de iyi skorlarla tekrar lige güzel bir hava katmış olur Nazilli takımında.
Evet. Onu da yapacak kuvveti ve gücü var.
Evet. İnşallah.
Tarsus İdman Yurdu kendi sahasında güzel bir galibiyet aldı. Kırşehir Belediyespor'u bir sıfır mağlup etti. Tarsus iki hafta sonunda galibiyet ederek e, moralinde bir seviye olsun yükseltmiş oldu.
Evet.
Tarsus için çok e, önemli bir galibiyet sonuçta. Bayağı, bu, bunda da bir puan kaybı, kaybı yaşamış olsaydı bu karşılaşmada bayağı bir handikapların içerisine girerdi. Ama bu galibiyet onları bir e, yukarıya çekecektir.
Hı hı.
Takımın golcü stoperi mi diyelim artık? E, ne diyelim? Uğur Aslan Kuru otuzuncu dakikada topu filelere gönderdi ve takımını bayağı bir rahatlattı. E, başka gol sesi de çıkmadı karşılaşmadan bu golden sonra. Bu arada Uğur'un dördüncü golü oldu bu sezon. Bu sezon dördüncü golünü atan oyuncu gerçekten çoğu forvetten çok daha başarılı.
Evet.
Bir stoperin yapması gerektiğini fazlasıyla yapan, takımına katkı veren bir oyuncu e, portreyi çiziyor gerçekten Uğur Aslan Kuru. E, bu arada e, Türkiye'de iyi bir stoper geliyor diye düşünüyorum ben de Türkiye liglerine.
Hı.
Kırşehir tam on maçtır yenilgi görmüyordu baktığımda hocam. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi bunun da sonu Tarsus deplasmanında geldi. Yani Kırşehir'in bu güzel kaliteli gidişi sonuçta bir mağlubiyet oldu ama Kırşehirliler buna kesinlikle e, üzülmesinler.
Evet.
Bence bu galibiyette de, bu mağlubiyette de bir hayır vardır. İnşallah ben beğeniyorum Kırşehir'i. Daha güzel yerlerde, daha güzel şekilde ligleri force edecek güce ve kaliteye sahip bir takım. Takım iki hafta kadar önce playoff'ta yerini Kırklareli'ye vermişti hocam. Kaptırmıştı bildiğin gibi.
Evet.
E, bu hafta galibiyet et, elde etseydi Kırklareli'nin puan kaybıyla tekrar beşe yükselecekti. beşinci sıraya terfi edecekti ama olmadı ama e, geçmiş bir şey yok. Önümüzdeki hafta alacağı bir galibiyet. Sonra da bir seri tutturursa gene her şey olabilir. Kırşehir'in önünde zorlu bir Ispartaspor karşılaşması var. E, Tarsus'un e, yakın fikstürü rakibine kıyasla daha rahat baktığında hocam.
E şimdi tek kelimeyle Tarsus kazanmayı bilmiş. Bunun tek açıklaması bu. Yani bir sıfır, yarım sıfır, yazı turayla kazan.
Yarım.
Çünkü öyle bir pozisyonda şu anda Tarsus takımı.
Evet, öyle pozisyondaydı.
Çok tehlikeli bir yerlerde dolaşıyor. Tehlikeli sularda yüzüyordu. Bu galibiyet onlar için biraz daha oyuncuları daha iyi oynamayı sevk edecek. En azından o stresi ve sıkıntıyı üzerlerinden atacak. Yani hisset, ben düşme korkusu olmayacağını zaten daha önce de söylüyordum ama e, futbol öyle bir oyun değil.
Olmaz. Tarsus'un öyle bir sıkıntısı yok.
Yani öyle olmuyor. E, ama bu da bu galibiyet onlar için bence önümüzdeki haftalarda daha güvenli oynamalarını, stressiz, sıkıntısız oynamalarını sağlayacak.
Tabii.
Burada kaybeden takım Kırşehir takımı. Çünkü playoff için gerçekten iyi mücadele ediyor, iddia ediyor.
İddialı olan maçlar tabii.
E, artısı Kırklareli'nde kaybetmiş olması oldu.
Tabii.
E, burada da playoff yarışı son dakikaya kadar, bence son haftaya kadar devam edecek bu grupta.
Devam eder, eder.
E, keyifli bir müsabaka olacak.
Bu grup öyle bir grup.
E, Tarsus'taki yeni bir hoca, e, sportif direktör eski benim takım arkadaşım Armağan kardeşime de bu galibiyet hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hayırlı olsun.
E, yani onlar için de iyi oldu. E, ama önümüzdeki hafta gerçekten de çok güzel bir maç var. Kırşehir Isparta maçı. üç sonuca açık bir maç.
Evet.
E, yani gerçekten playoff'u yakından ilgilendiren çok önemli bir maça çıkacak Kırşehir takımı Isparta'yla. Şimdiden başarılar diliyorum. E, geçmiş olsun bu mağlubiyetten dolayı da.
Evet.
Hı hı.
E, Kırşehir'e e, dediğim gibi hocam geçmiş olsun.
Evet.
Tarsus'ta da başarılar diliyoruz. İki takım da bundan sonraki süreçte inşallah güzel şeyler yapacaklardır.
Evet.
Zonguldak Kömür hocam.
Geldik gecenin final maçına.
Son final maçına Zonguldak, evet, beraber beraberlikler serisine bağlayan, güzel futbol oynayan ama bir türlü sonuca gidemeyen Zonguldakspor kendi sahasında Karacabeyspor'a e, bir sıfır mağlup oldu.
Grubun en önemli maçı.
Karacabey galibiyet serisini de bu karşılaşmayla birlikte dört maça çıkardı. E, güzel bir gidişatı var Karacabey'in. Güzel de futbol oynuyor. E, gerçekten sahaya verdiğini alan, sonucu da alan bir ekip hüviyetinde şu anda. E, Ispartaspor ile birlikte grubun hocam en iyi çıkışını yakalayan ekibi e, Karacabeyspor gerçekten de. Karacabeyspor'u da tebrik ediyorum. Zonguldak Kömür üç haftalık bir beraberlik serisinin ardından yenilgiyle e, tanıştı tekrar. Akhisar bin dokuz yüz yirmi iki Konya gibi rakiplerinden haftayı e, kayıplarla geçirmesi Zonguldak Kömür'e e, yaradı diyebiliriz bu arada. Yani mağlubiyette <laughs> onların, diğer ekiplerin, Konya'nın ve Akhisar'ın mağlup olması pek bir şey kaybettirmedi gibi gözüktü bu hafta itibariyle.
Hı.
Maçın tek golü elli altıda Bekircan Kara'dan geldi hocam. Ve e, Karacabey'in e, üç puanını alıp Bursa'ya dönmesini sağladı.
Yani evet, söylediğin çok doğru olan bir şey var. Diğer sonuçlar Zonguldakspor'u tekrar lige tuttu.
Tuttu tabii. Yoksa
Yani e, hadi şansımız devam ediyor. Diğer takımlar da kaybetti.
evet, evet, evet.
Ligdeyiz hala diyebiliyorlar. E, onlar için de tabii ki moral motivasyon çok kötü oldu. İçeride kaybetmek gerçekten çok önemli. Final gibi bir maç oynuyorsun.
Tabii.
E, küme düşme potasındasın. Kazandığın takdirde alttaki takımların kaybetmiş olması sana çok büyük de artı verecek bir maçtı ve kaybettiler.
Büyük.
Ama içeride sen başaramadın, sen kaybettin ve rakibine kaybettin.
Evet.
Karacabey takımına kaybettin. Zonguldak'ta iyi işler olmuyor, iyi şeyler gitmiyor. Onların da e, Ahmet'in hatırlarsan Eskişehir maçından sonra bir çalkalanması olmuştu. Akılları orada kalmıştı. Bir e, Bir problem yaşanmıştı işte tribün problemi falan filan diye.
Evet.
Aykan Hoca'nın da bir şikayeti olmuştu o konuda.
Tamam.
Kafaları bir de almışlardı hatırlarsan. Ondan sonra içeride de mağlup olmuşlardı. Maça konsantre olmuşlardı.
Evet.
E, bence Zonguldak Kömür de Ankara'da bence aynı olayı yaşadı. Bir handikap yaşadılar orada. İşte bir kavga, gürültü, yumruk olayı oldu, olmadı olayı derken e, bence akıllar orada kaldı. E, olaya bir konsantrasyon eksikliğiyle bu haftaya girdiler. Bence de yüzde yüz kazanmaları gereken bir maçtı bu müsabaka. Zonguldak için diğer maçların kaybetmiş olması, rakiplerin kaybetmiş olması artı ama kendinin kaybetmiş olması kazandıkları artı kadar iki misli de eksi.
Büyük. E tabi.
Bence Zonguldak'a kötü günler bekliyor.
Tabii eksi kazansalar ne güzel rahatlayacaklardı yani öbür takımların alt.
Zonguldak'a kötü günler geliyor. Şimdi burada benim bir şey dikkatimi çekiyor. Her takım devre arasına kadar geldiğinde muhakkak ki eksiklerini gidermesi için bir plan, bir program yapıyorlar.
Tabii.
İşte İşte forvetim eksikse forvet alırım, işte defansım eksikse belli bir çalışmalar yapıyorlar.
Tabii.
Ama ben gözlemlediğim kadarıyla da takip ettiğim kadarıyla burayı en iyi şekilde geçen ve başarılı olan takım Karacabey takımı.
Katılıyorum hocam. İyi bir gidişat var.
İlk yarıyla ikinci yarı arasında geceyle gündüz kadar fark var.
Var.
Yani burada yapılan transfer, plan programlama, e, takım kimyası, kattıkları oyuncuların takıma katkısı, bir an evvel sorumlulukların bilincine herkesin takım olarak varması.
Varması.
Bence burada sportif direktörü Serkan Dokuz kardeşimi tebrik ediyorum. Yani o kısa sürede o devre arasındaki o nokta transferler, bu hoca değişikliği, arkasından oyuncularla beraber e, yanılmıyorsam herhalde ikinci yarıya namağlup şekilde devam eden bir Karacabey takımı var.
Ben de tebrik ederim. Evet.
Tam bilmiyorum şeyini ama bildiğim kadarıyla, yani yanılmadığım kadarıyla Karacabey e, müthiş gidiyor. O yüzden de bence Serkan'ı bu anlamda tek, e, takdir etmek lazım.
Evet.
Neden? Bir devre arası bir takıma ancak bu kadar dokunuş olabilir.
Ancak bu kadar fayda da sağlayabilirsin değil mi hocam?
Bu kadar iyi bir dokunuş olur.
Serkan dokuz diyelim yani.
Ee, evet Serkan dokuz gibi dokuz on oldu.
Serkan dokuz.
Bu, bu, bu hareketiyle Serkan'a on yaptık.
dokuz.
Evet, Serkan on oldu.
Tam bir forvet numarası dokuz.
Ama bu hareket onluk bir hareket oldu.
O da hayır, e, golleri attı hocam.
Çünkü yok, Serkan on oldu.
<laughs> Bence on numara.
O on numara bir iş yaptı diyelim o zaman. Evet.
dokuz kere on oldu.
Evet, şunu da, şunu da söyleyeyim.
Bravo.
E, bu haftaki maçları hiç kolay değil. Onu söyleyeyim. E, bence sanki Karacabey e, bu müsabakayla ligdeki pozisyonunu belli edecek.
Evet. Evet.
Takımın gücü de ortaya çıkacak. Buca ile oynuyor çünkü.
Oo, evet.
Yani müthiş bir maç olacak. İnanılmaz.
Biri Bursa'nın temsilcisi, diğeri İzmir'in temsil, Ege'nin temsilcisi.
Çok kaliteli bir takımla e, pas yapmayı seven, hücum etmeyi seven, gol bol pozisyonuna giren bir Buca takımıyla oynayacaklar.
Evet.
Aynı şekilde iyi bir ivme yakalamış Karacabey dolu dizgin gidiyor. Zonguldak gibi bir deplasmandan galibiyetle dönmüş. Moral motivasyon en tavan yapmış.
Tavan yapmış.
E kendi sahasında üç bir galibiyetle gelen Buca takımı e, Verelim parayı da gidelim maça, bilet alalım o maça.
Evet. Gidelim hocam.
Yani seyredilecek maç. Onu söyleyeyim.
Tamam. Evet.
Tribünlerin de olması gerekiyor Karacabey'de.
Gidelim hocam istersen. Dediği gibi Bursa'ya, Bursa'ya doğru bir İskender yemeğe gidelim hocam.
Müthiş key müthiş keyifli bir müthiş keyifli bir maç olacak diye düşünüyorum. E, Karacabey'i de tebrik ediyorum son galibiyetinden dolayı da doğru yolda devam ediyorlar. E, transferlerde katkıları kimler vardır bilemiyorum. Belki izleme komitesi vardır, başka insanlar vardır transferle, belki maç izlemeler hepsi vardır.
Evet. Olabilir.
Bu plan program içinde kim varsa Serkan'ın dışında hepsini de tebrik ediyoruz. Karacabey'e de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum hocam. İkinci Lig Beyaz grubu da burada bitiriyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Bizi izleyenlere de veda edelim.
Umarım keyif almışlardır.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.